Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videomda karşınızdayım. O S M'nin onuncu bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ne yazık ki on sekizinci bölümde Sivasspor sezonu bitiyor arkadaşlar. Dünkü Union Berlin şeyin takımını değiştirdim. Manchester United yaptım. Baktım her zaman yeniliyoruz. Ondan Manchester United yaptım arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Yorumda yazın. Videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, hemen girdik arkadaşlar. Direkt maçımızı başlatalım. Çaykur Rizespor, Sivasspor. Dün bildiğiniz gibi kimdi? Denizlispor mu ne? dört sıfır yıktık arkadaşlar. Yok. Kasımpaşa evet. Talbi çok erken sarı kart. Avrohun topu Akkayak'tanken okuyamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve atamadılar. Evet. Avrohun kaçan fırsat. Bekliyoruz. Defans iletişim hatası. Fernando Andre boşta kaldı ve kafayla kaleye vuracak. Fernando. Fernando top dışarıda. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu maç kaç maç biter? Marlos tarafından güzel bir pas. Messi ceza sahasının köşesinden kaleye yokluyor. Messi hadi alın. Süper Lig'deki golü var. Messi top dışarıda. Arkadaşlar e, efsanelerde Ronaldo satılıyor ama maalesef altın yeterli değil. Akkaynak sakatlık yaşıyor. Durak giriyor. Akkaynak çıkıyor. Saman tarafında güzel pas. Ribalaka ceza sahasının köşesinden kaleye yokluyor. Ribalaka top dışarıda. Samudio tarafından güzel bir pas. Vetri kaleciyle karşı karşıya. Vetri atamadılar. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Hafta otuz bir. Messi gibi bir oyuncu mükemmel bir free kick noktasını topa güzel, çok güzel vuruyor. Aha, free kick. Free kick. Free kick. Arkadaşlar. Messi neden içeriden atamıyor da free kick'ten atıyor? Fernando rakibini geçiyor. Kanattan hücumu çeviriyor. Fernando top dışarıda. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Messi free kick'ten attı. Ve ilk yarı bitiyor. bir sıfır öndeyiz ilk yarıda. Direkt ikinci yarıya geçelim arkadaşlar. Şurada hemen çıkalım. Ve ikinci yarı başladı arkadaşlar.
Kaçan fırsat kalmaz. Kaçan fırsat. Tehlikeli bir konu oldu. Fernando André kullanacak. Fernando. Fernando top dışarıda. Direğin yanından geçmiş arkadaşlar ya. Tehlikeli bir konu oldu. Fernando André kullanacak. Yine Fernando. Atamadık. Uy. O neydi arkadaşlar? Attık. iki sıfır. Özdemir çıkıyor. Diğerlik oy kalan zamanlarda yine gösterecek bizlere. Diğerlik girdi. Özdemir çıktı arkadaşlar. sekseninci dakika maçta. Ovacıklı yerini <laughs> zannettikçe oyuncu kızına bırakıyor. Ovacıklı. Ve Messi çıkıyor. Kone kalan zamanda neler gösterecek? Kalan zaman mı kaldı ki? Aha bitti arkadaşlar. Ve maç bitiyor. Çaykur Rizespor sıfır, Sivasspor iki maçın durumu. Birinci sıraya mı geldik? Gelemedik arkadaşlar. Uuu, dört tane verdi. Tamam, iyi gider. beş. Açılıyor arkadaşlar. Neyse bu açılsın, ben geliyorum. Açıldı arkadaşlar. Evet, hala ikinci sıradayız. elli dokuz puanla. Galatasaray yetmiş bir puanla birinci. Arkadaşlar sıradaki maçımız Kayserispor'la. Hemen Manchester United maçına geçelim arkadaşlar. Tottenham maçıydı herhalde. Tottenham. Ne aç, açtın işimize dostum. Bakın arkadaşlar, Tottenham ne işler açtın başımıza dostum. Hadi bakalım açalım. Hemen açıldı arkadaşlar. Direkt maçımıza geçelim arkadaşlar bence. Ulan maç başladı. İki takım başladı diyoruz. Hızlı hücum, Sissoko köşeye vurarak gol vuruş denecek. Daha birinci dakika atamadılar. Sissoko. Harry Kane. Oo, yapamayacağım. Yuh diyorum ya. Aha. Ha, Kane'miş arkadaşlar, kusura bakmayın, düzelttim. Maç çakın çaresi sarı kart. Olacağı belliydi. Ronaldo mu? Ronaldo.
Yok, hakem çağırdı arkadaşlar. Sarı kart. Ronaldo da var arkadaşlar. Ndombele top önünde buldu ve şutu yapıştırdı. Ndombele top dışarıda. bir sıfırlık üstünlükler devam ediyor. Rashford tarafından yapılan hata fazla açıldı ama Fernandes herkes şaşırtıyor ve şuta kalkıyor. Hadi Fernandes. Fernandes top dışarıda. Hızlı hücum ve Pogba, Pogba uzun vurup gol atmayı deneyecek. Pogba. Pogba top dışarıda. Paul Pogba. Daha ilk yarıda çok var. Bitiyor bile arkadaşlar, ne çok var. Kane ve Ali güzel ikili oyun oynuyor. Ali şutu çekiyor. Atamadılar. İlk yarı bir sıfır önde bitirdiler arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda neler gösterecek. İkinci yarı başladı. Sanchez de kafayla topu sektiriyor ve Sissoko ile vole vuracak. Sissoko. Maalesef arkadaşlar. Penaltı. Penaltı kullanıyorlar. Onu da atamadı inşallah. Ya. üç. Arkadaşlar daha dönemeyiz bundan. Tabii biz dönüp çık şut çıkmazsa yani atamayız arkadaşlar. O da var. Bu ne ya? Breaking oyuna giriyor, çıkan oyuncu Cristiano Ronaldo. Oh, Ronaldo'yu çıkardılar. Maç bitti arkadaşlar. üç sıfır yenildik. Direkt devam edelim. yedi yüz elli k verecekler. bir milyon. dokuz puanla yedinciyiz. Sıradaki maçımız Arsenal'la. Şimdi Manchester City maçına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direkt maçımıza geçelim. Maç başladı. Ne yapıyorsunuz Jesus kesinlikle kart. Doğru karar. Ya Gabriel Jesus ya. Jagielka gole doğru gidiyor. Erken gol yemek istemem. Heh. Sheffield United arkadaşlar maçımız. Manchester City.
De Bruyne kaçan fırsat. Bu kesinlikle sarı kart. Fizik Antalya davrandı. Doğru karar. Goldrick. Besic. Sterling kaçan fırsat. Ne yapıyorsun? Meleka Goldrick. Sarı kart. Doğru karar. Corner Sterling kontrol edilmeli ve şimdi topun kontrolünde. Hadi Sterling. Hadi Sterling. Sterling top dışarıda. Raheem Sterling. Rodri harika bir şekilde topu kazandı. Jesus için şut şansı. Jesus! Sarı kartı ver ama olsun dedi. Gabriel Jesus iyi bir bitiriş yaptı. Fleck gibi bir oyuncu mükemmel bir free kick noktası topa çok güzel vuruyor. Free kick. Atamadılar. Evet. Atamadılar. Ve ilk yarı bir sıfır önde tamamladık. Hadi bakalım. Ve ikinci yarı başlıyor. Kaleye çok uzak bir mesafe ama Jesus şansını deneyecek. Hadi Gabriel Jesus. Bak. Hadi. Ya ya. Direğin dibinden dışarı çıkmış. Spikerimiz öyle diyor. Telekom korner var. Foden kullanacak. Foden. Foden top dışarıda. Beklemiyorum. Daha bir maçımız daha var. Hücum ve Sterling uzak köşeye deneyecek. Vurarak gol deneyecek. Sterling olmadı. Raheem Sterling. De Bruyne hadi ya bir gol de sen at. Sterling kusursuz bir orta açtı. Jesus sadece dokunmalı topa. Hadi Jesus. Gabriel Jesus. iki sıfır. Bir gol daha at. Hat-trick yap. De Bruyne gibi oyuncu mükemmel notası. Hadi. De Bruyne. De Bruyne. Atamadık. <laughs> Üzüldük. Direğin yanından da geçmiş arkadaşlar. Orta tam üzerine doğru geliyor. Sterling rövaşata denemesi yapacak. Tüh, Jesus yaptıydı keşke arkadaşlar. Sterling atamıyor. Hadi son dakikalarda bir tane daha at. Jesus. Dzeko için bunun geleceği belliydi. Sarı. Dzeko da yeni sarıyı. Red Sauce giriyor. Cenk'i dakika çıkıyor. Ve son düdük. Durum Sheffield United sıfır, Manchester City iki. Bakalım kaç puanla kaçıncıyız.
Devam dedik. Bakalım kaç lira veriyorlar. Bir buçuk milyon. yedi puanlı beşinciyiz. Hemen son maçımıza geçelim. Bir maçımız kaldı arkadaşlar. Hadi açıl artık. Açıldı arkadaşlar. Aa. Ne oldu ki? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Çok güzel bir maçlar yaptık. Yenildik bir maçta ama iki maçta yendik arkadaşlar. onuncu bölümünü çektim sizlere. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.